Son on iki yılda binden fazla askerin intihar ettiği açıklandı. Bunların büyük bir bölümü de çözüm süreci diye adlandırılan ihanet süreci döneminde gerçekleşti. Türkiye'de meydana gelen asker ölümleri hakkında açılmasını istediğimiz araştırma önergeleri, verdiğimiz soru önergelerine verilen yanıtlarda yaşanan ölümler hep intihar olarak belirtiliyor. Kaza olarak söyleniyor. Her ne hikmetse özellikle çözüm süreci başladığından beri askerlerimizin ölüm nedenleri ya intihardır ya da trafik kazalarıdır. Yine nasıl bir tesadüfse bu vakaların çoğu genellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki illerimizde gerçekleşmektedir. Umut Aslan'ın nöbet sırasında cinnet getirdiği, önce arkadaşları Kadir Yıldız ve Ramazan Yel'i şehit ettiği, ardından da canına kıydığı duyuruldu. Bugüne kadar işine gelmeyen hiçbir önergeme yanıt vermeyen İçişleri Bakanı Efkan Ala yine aynısını yaptı. Önergeme yanıt veremedi. Olayla ilgili gerek sivil, gerek askeri savcılıkta başlatılan soruşturmalarda çıkan bulgular şüphelerimizde ne kadar haklı olduğumuzu bir kez daha göstermiştir. Balistik raporlara göre olay yerinde ölen üç askerin silahına ait olmayan bir başka silaha ait olan bir kovan bulunuyor. Kriminal rapora göre Kadir Yıldız ve Ramazan Yel'in yakından değil uzaktan ateş edilerek öldürüldüğü belirtiliyor. Swap örneklerinde üç askerin de sağ ve sol bileklerinde barut izine rastlanıyor. Yani üç askerimiz de kendilerini savunmak amacıyla silahına sarılmış. Arkadaşlarını vurduğu ve intihar ettiği öne sürülen Umut Aslan'ın silahından tam on altı mermi sıkılmış. Termal kamera görüntülerine göre de olaydan kısa süre önce altı kişinin sınıra gelip geri kaçtığı tespit edilmiş. Umut Arslan'ın cep telefonuna kız arkadaşından mesaj geldiği için cinnet getirdiği iddiası da tamamen hayal mahsulü. Umut Arslan'ın kendi telefonunda böyle bir mesaj yok. Olayın üstünü kapatmak için böyle bir yalana da başvurulmuş. Savcılık dosyasına giren tüm bu bulgular teröristler tarafından saldırıya uğrayan üç Mehmetçiğimizin kendilerini savunduğunu gösteriyor. Olayla ilgili olarak cinnet olduğu aşikar diyen Başbakan Davutoğlu, Umut Aslan'ın annesinin yüzüne nasıl bakacak?